Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. İlk bölümden itibaren konusu ve başarılı oyuncu kadrosuyla izleyiciler tarafından beğenilen Emanet dizisinin sevilen oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan çok güzel yepyeni kareleri siz değerli izleyicilerim için özel olarak topladım. Bu akşam ekranlara gelecek yeni bölümde ise neler yaşanacak merak konusu. Sizler de sevilen oyuncularımızla ilgili Yaman ve Seher'in sonunun nasıl biteceğini merak ediyorsanız kanalımızı mutlaka izlemelisiniz arkadaşlar.